Düzce'de bazı vatandaşları telefonla arayarak dolandırmaya çalışan kişilerin olduğuna dair şikayetlerin artması ve özellikle Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün adını kullanarak çeşitli gerekçeler gösterilerek para talebinde bulunulduğu tespit edildi. Konunun Başkan Özlü'ye kadar uzanması sonucu başkanlık makamından yazılı bir açıklama yayımlandı. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile kurum adı kullanılarak vatandaşlardan hiçbir şekilde para ve kıymetli eşya talebinde bulunulmayacağının belirtildiği açıklamada şu ifadelere yer verildi. Düzce'de bir grup suç şebekesinin Başkanımız Doktor Faruk Özlü ile kurumumuzun adını kullanarak para talebinde bulunduğu adli merciler ve vatandaşlarımızın şikayetleri üzerine tespit edilmiştir. Farklı gerekçelerle para talebinde bulunan şahısları vakit kaybetmeden emniyet yetkililerine şikayet etmenizi önerir. Düzce Belediyesi ya da Başkanımız Doktor Faruk Özlü adını kullanarak para ve kıymetli eşya talep eden hiçbir kimseye itibar etmemenizi önemli rica ederiz denildi.